Kalbinizin girişine bir yazı yazıyor olsaydı bu ne olurdu?
Burası umumi tuvalet değildir.
Ne iş yapıyorsun?
Belediyede çalışıyorum ben. Güvenlik görevlisiyim.
Bunlar lan manken gibi güvenlik görevlisi. Herkes buna yakalanmaya çalışıyor. Ara beni. Cebimde, cebimde. Bir kadını aradığın kriterler? Kadın olsun. Peki evli misiniz?
Yok, saldım çayıra. Mevlam kayıra.
Nasıl yani, ayrıldınız mı?
Evet, ayrıldım.
Ayrılma nedeniniz aldattı mı sizi?
Aldattı. Ben buradan götürdüm, Türkiye'den götürdüm onu. Oraya gidince kudurdu.
Ne kadar mı kıskançsın?
Çok kıskancım.
En sert tepkini göstersene.
Benim yanımda annesine anneciğim demesi. Bana ismimle hitap edip neden annesine anneciğim diyor?
Sana da mı anneciğim desin?
Hayır, hayatım desin.
Sen zor hoca bulursun.
Oo! Gülseren doksana takıyor. E, nasıl yakaladın?
İlkindeki eşimi genel evlerinden topluyordum.
Bir arkadaşım var, iyi olursunuz falan, tanıştırayım siz dedi. Zincirlikuyu metrobüste bekliyor olacak dedi. Bindim arabaya, merhaba dedim, merhaba dedim. İlerledik, arkadaşım aradı. Çocuk seni bekliyor diye. Dedim ya abi söylesene hani ben değilim falan filan, ne bileyim dedi. Bindin arabaya, güzel dağıtıyorsun dedi.
E, devam etseydiniz.
Bir buçuk yıl devam ettik, sonra bitti.
O yanlışlıkla bindiğine. En utandığınız an.
Ben on dört on beş yaşına kadar annemle birlikte kadınlar hamamına gittim.
Yok ebenin amı. on dört on beş yaşına kadar.
Aynen aynen abi.
Düzenli olarak.
Düzenli olarak. Boyum kısaydı abi biraz.
Tahrik olmuyor muydun?
Son gittiğimde girdik içeriye. Kadın direkt anneme şey dedi. Oha dedi, kocanı da getirseydin dedi. Ondan sonra bitti abi.
Yaprak sarması giyimli kadını alıyoruz.
Bir soru neydi gelmeden önce Hasan Bey?
Eda ne yedin?
Yaprak sarması yedim.
Sadece yemiş değil, giymiş de olabilir misin? Nasıl erkeklere yakışıklı bulursun?
Asla. Ben Hakan Altun'u beğeniyorum. Şimdi aklıma geldi.
Hiçbirimizi beğenmedi. Hakan Altun muydu yani adres?
Abi gitmez.
Açtım. Bir ilan çıktı işte, yeni yüzler aranıyor. Oyuncu olmak ister misiniz? Ben dedim ki neden olmasın? Bunlar beni aradılar. Fox'ta bir dizi var Savaşçı diye. Dediler ona asker olacaksın. Gittik abi, bir tane herif geldi. Asker olacak arkadaşlar makyaja gelsin. Kasap gibi geleni geçeni kazıyor saçı. Ben de dedim ki saçımı kestirmeyeceğim. Dedi ki tamam sen terörist ol o zaman.
Ulan bu kadar kolay vatan satılır mı amına?
Otostop çektim. Adam aldı beni arabaya. Elini koydu böyle sol bacağıma. Baktım adam niyeti bozdu. Ben şöyle baktım, korktum. Adamdan dolayı bana bir çarpı gelmez miydi abi?
Hangi adam?
Beni kayalıklara götüren.
Yanlışlıkla bir düğüne gitmiştik, halay çekmiştik. Anlayana kadar abi üç saat geçmişti ya.
Sen fantezini anlat bakalım.
Benim fantezim seni mutlu etmez.
Ne iş yapıyorsun?
Ben gemi kaptanıyım.
Vay. Senin eşinin en çok beğendiğin şeyler neler?
Uzağa gidişi.
Karşı cinse attığın en büyük kazık neydi?
Önceki kız arkadaşıma bir telefon hediyesi almıştım. Ayrıldık. Dedim ki on iki ay onun taksitini ödeyip de seni hatırlayamam. Bana geri ver. Aldım telefonu. Yeni kız arkadaşımın babasına sattım.
Bir hafta boyunca hiçbir günahın yazılamayacağını bilsen hangi günahları işlerdin?
Bana çok fark etmiyor. Yaşıyorum zaten her şeyi.
Teletubbies'e benziyor. Neyi yaşıyorsun alan sensin? İstemeden yaptığın en büyük kötülük ne?
Eski sevgilimin kredi kartı hesap bilgileri telefonda kayıtlıydı. Ayrıldıktan sonra yüklü bir miktarda alışveriş yaptım.
Ne kadarlık yaptın?
yirmi beş bin T L.
Hoş geldin ölü çocuk. Peki niye senin böyle gözlerin ifadesiz ve seri katil gibi?
İlkokul, ortaokulda zaten lakabım ölü diyorlardı bana.
Fantezin var mı?
Abi elde mızrak, götte yaprak, böyle otuz sene ormanda yaşayayım falan yani o modelim.
Kafiye başka da olabilir değil mi? Fantezini söyle bebişko.
Fantezim götçülük dışında...
Suratı göte benzeyen erkekler var. Onlar işinizi görüyor mu? Bir fantezini anlat.
Pavyon kurmak istiyorum ya.
Çünkü tek kızlarla temasa kuracağım.
Aynen öyle. Pavyon müdürü olmak istiyorum.
O nasıl kurumsal bir pavyon?